Oğlum hani böyle ne bileyim hepimizin çizdiği resimler var ya işte hayatlarımızda. Ben o resme renk eklemeye çalışıyorum. Her uyandığımda önce yağmur geliyor aklıma. Sonra da eklemem gereken o renkler. Ne gülüyorsun oğlum, gülme. Renk eklemeye çalışıyorum. Biz beyaz siyahız ya.
Sen mutluluğun resmini hayal ediyorsun. Anlatsana biraz.
Anlatmam sana şimdi ama dalga geçiyor.
Dalga geçmeyeceğim.
Oğlum geçiyorsun, dalga geçiyorsun benimle.
Dalga geçmeyeceğim. Dalga geçmeyeceğim.
Şu anı var ya bana daha, daha sonra kullanacaksın bana koz olarak bunların hepsini.
Akgün. Akgün. Anlatsana.
İstanbul'a dönmüşüz. Düzenimizi kurmuşuz. Sık sık gelip gidiyoruz tabii Çeşme'ye de. Savcım yengeyle arasını düzeltmiş, tekrar evlenmişler. Tayin de istemiş buraya. Kurmuş burada düzenini. Bizim Yağmur'la iki tane kızımız olmuş. Yağmur bu arada hukuk bürosunu açmış. Last Summer'ın İstanbul şubesini de açmışız. Çok yoğun çalıştığı için kızlarla da ben ilgileniyorum. Ben bakıyorum onlara, öyle yuvarlanıp gidiyoruz yani.